Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Ulak aracımızın kara tabanlı kontrol istasyonunun fotoğrafıyla videomuza başlayalım. Öncelikle ilk haberimiz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Yine Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Karadağ Büyükelçisi Perisra Katroviç'i kabul etti. Bugün İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Birleşik Arap Emirlikleri yeni bir bölgesel forum kurma kararı aldıklarını duyurdu. Ülkeler arasında bölgesel stratejik çıkarları desteklemek maksadıyla kurulan forumun ilk toplantısını yarın dört ülkenin Dışişleri Bakanlarının katılımıyla Güney Kıbrıs Rum Yönetiminde yapılacağını belirtelim. Yine Rus devlet medyasından ilginç bir açıklama gelmiş. Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmada tarafsızlığını ilan etti şeklinde bir haber paylaşılmış. Oysa ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kırım konusunda Ukrayna'ya destek açıklaması yapmıştı. Yine Filipinler sahil güvenlik ekiplerinin paylaştığı fotoğrafları görmektesiniz. Çin ordusu adeta burayı işgale hazırlanıyor. Tabii ki de askeri anlamda demiyoruz. Buraya çok sayıda balıkçı gemileriyle gelmiş bulunuyor ve Filipinler karasularında balık avlıyorlar. Görmektesiniz. Çin gemileri toplu halde sürü gibi hareket ediyor. Görüntüler Julian Felipe resifinden, bunu belirtelim. Çin deniz devriyelerini görmektesiniz. Sahil güvenlik botları bile adamların savaş gemisi düzeyinde. Yine A B D Kiev Büyükelçiliği Ukrayna'da bulunan A B D vatandaşlarına güvenlik koşullarının her an değişebileceği uyarısında bulundu. Bilindiği gibi ülkemizde daha önce A B D bu tarz açıklamalarda bulunmuş ve bazı olaylar gerçekleşmişti. Yine Azerbaycan ile Beyaz Rusya yani Belarus arasında askeri teknik işbirliği konularının görüşüldüğü açıklandı. on beş Nisan'da Azerbaycan Cumhuriyeti Savunma Bakanı General Zakir Hasanov, Belarus Cumhuriyeti Devlet Askeri Sanayi Komitesi Başkanı Dimitri Pantus başkanlığındaki heyetle görüşme gerçekleştirdi. Taraflar Azerbaycan ile Belarus arasındaki askeri teknik işbirliğini, mevcut durumu ve tüm olasılıkların yanı sıra karşılıklı çıkarları ilgilendiren konularda görüş alışverişinde bulundular. Yine Özbekistan ve Rusya arasında parlamentolar arası işbirliğinin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi için mutabakat muhtırası imzalandı. Yine Ermenistan Genelkurmay Başkanı Rusya Genelkurmay Başkanı ile görüşme gerçekleştirdi. Burada Ermenistan Genelkurmay Başkanı Davyatyan görüşme sırasında Ermenistan'ın Rusya'nın Güney Kafkasya'daki kilit bir müttefiği olduğunu ve ortak olduklarını bir kez daha vurguladığı belirtiliyor. Yine A B D ile müttefiklerinin Afganistan'dan tamamen çekilme kararının ardından Blinken'dan sürpriz bir ziyaret gerçekleşti. A B D Dışişleri Bakanı Afganistan'ın başkenti Kabil'e ziyaret gerçekleştiriyor. A B D'nin devam eden bağlılığını göstermek için geldim. Değişen ama kalıcı ortaklığımızla birlikte yeni bir sayfa açıyoruz cümlesi kullanılmış. Yine mevcut Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin de ülkeyi terk etmesi bekleniyor. Bunu belirtelim. Kendisine destek yok. Bir sonraki seçimlerde aday olmayacak. Zaten seçimle gelmedi. A B D tarafından oraya atandığı için ülkeyi terk etmeyi düşünüyor. Yine Gürcistan, Afganistan'daki askerlerini geri çekeceğini açıklayan üçüncü ülke oldu. Dün de İngiltere'den bu tarz bir açıklama gelmişti. Yine İran'ın Peşaver Başkonsolosu Hamit Rıza Gami çarşamba günü yaptığı açıklamada İran ile Pakistan arasında serbest ticaret anlaşması imzalama çabalarının başlatıldığını söyledi. Yine Orta Doğu ve İslam Ülkeleri Araştırma Enstitüsü Başkanı Serhan Afacan kendisi bir değerlendirmede bulundu. İran'ın bölgesel eylemleri Türkiye açısından ciddi bir sorun. Türkiye'nin Irak'taki varlığından en çok rahatsız olan ülkelerden birisi İran. İran'la iyi geçinmekle İran'ın suyuna gitmeyi birbirine karıştırmak fayda değil zarar getirir şeklinde açıklamalarda bulundu. Yine Somalili Bakan'ın paylaşımını görmektesiniz. Türkiye Büyükelçisi ile bir görüşme gerçekleştirdi. Mehmet Yılmaz'dan bahsediyoruz. Türkiye reformlarımızda ve genel ulusal kalkınmada önemli bir ortak ve destekçidir şeklinde Abdurrahman Baila'dan değerlendirme gelmiş. Yine Eritre yükselen çatışmanın ortasında Somali'de istikrarı bozuyor. Burada Somali'den Eritre'ye suçlama açıklamaları gelmiş. Bilindiği gibi o bölgede ülkelerin birbirleriyle büyük sıkıntısı var. Özellikle Somali'nin hem Kenya ile hem Eritre ile, bunun dışında bazı ülkelerle sorunları var. Bunun dışında Etiyopya'nın Sudan'la sorunu bulunuyor. Yine Sudan'ın Güney Sudan'la sorunu var. Sorunlar bitmek bilmiyor. Keza Mısır'ı da sayabiliriz. Bir diğer haberimiz, Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov gazetecilere verdiği demeçte A B D'nin Karadeniz'e iki gemi göndermeme kararının ardından Ukrayna'daki duruma ilişkin herhangi bir yumuşaklıktan bahsetmek için çok erken açıklamasında bulundu. Yine Abdülhamit Dibeybe'yi görmektesiniz. Kendisi an itibariyle Rusya Başbakanı'yla görüşme gerçekleştiriyor. Geçen gün ülkemizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la rekor düzeyde anlaşmalar imzalayan Libya Başbakanı'ndan bahsediyoruz. Yine A B D Başkanı Joe Biden'ın Rusya Federasyonu lideri Vladimir Putin ile görüşme isteği Kremlin tarafından reddedildi. Biden ve Putin arasında yakın bir tarihte görüşme olmayacağı Rus haber ajansı R T tarafından paylaşılmış.
Yine A F P'nin haberine göre son dakika olarak geçiyor. Moskova Ukrayna'yı açıkça yıkımla tehdit ediyor şeklinde bir tehditten bahsedilmiş. Yine A B D Rusya arasındaki hibrit savaş resmi olarak başladı. Hayırlı olsun diyelim. iki bin yirmi seçimlerine etki etme faaliyetleri sebebiyle on altı kuruluşa ve on altı yetkiliye, Kırım'ın işgali sebebiyle üç kuruluşa ve beş yetkiliye, siber saldırılar sebebiyle altı şirkete yaptırım uygulandı. on Rus yetkili sınır dışı edilecek, bunu belirtelim. Yine Etiyopya demiştik demin. Etiyopya'nın Rönesans Amharcası Hedasi olan barajında beton dökümü ve ikinci dolgu için baraj asansörü hazırlıkları kapsamında su seviyesini düşürmek için üst kapakların açıldığı belirtiliyor. Bir diğer haberimiz A B D Hava Kuvvetleri'nin İngiltere'de eğitim aldığı açıklandı. üç yüz elli ikinci Özel Harekat Kanadı ve İngilizler bölgedeki ortaklara ve müttefiklere duyarlı hava gücü ve destek sağlamak için beraber çalışıyor. Yine Kanada'nın ambargosuna karşı Aselsan'ın elektrooptik sensör sisteminin seri üretimi sürüyor. Ağırlığının elli beş kilograma indiği belirtiliyor. Seri üretim bandında yine burada Aselflir F beş bin C elektrooptik sistemi de insansız hava araçlarımıza entegre edilmeye başlanacak. Yine bugün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, NATO Askeri Komite Başkanı Orgeneral Stuart Peach ile görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede güncel konular hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın uçağının Türkiye'ye gelirken havada fotoğrafı çekilmiş. Yine Çin'in daveti üzerine A B D'nin iklim elçisi Kerry on yedi Nisan tarihlerinde Çin'i ziyaret edecek. Bunun Biden yönetimi yetkilisinin ilk kez Çin ziyareti olacağını belirtelim. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.